Selülit bilindiği üzere modern kadının en önemli sorunlarından biri. Yaz aylarının gelmesiyle, baharın gelmesiyle birlikte birçok kadın bu konuyla ilgili arayışlara giriyor. E, tabii yapılacak masajlar, endermoloji gibi tedavilerle e, geçici çözümler bulunabiliyor. Lazerin e, önümüzdeki yıllarda daha çok duyacağız. E, kalıcı selülit tedavisinde kullanımı e, oldukça yaygınlaşacak. E, şu an için küçük bölgelerde güzel sonuçlar alınmaktadır. Özellikle Amerikan kökenli firmalar, lazer firmaları buna yönelik cihazlarını ard arda tanıtmaya başladılar. Bizim Türkiye'de de bu işlem e, uygulanmaya başladı. E, bunun için doktor değerlendirmesi e, kesinlikle şart. E, derideki sıkılaşma ve selülite neden olan yağ birikintileri lazerin hedef alanı içindedir. Yine küçük lokal anestezilerle sorunlu bölgeler e, seanslar halinde yok edilebilir. Diğer masaj vesaire yöntemlerden farklı olarak etkin ve kalıcı olacağını şimdiden söyleyebiliriz.